Arkadaşlar, bugün Geometry Dash'e başlıyoruz. Çok zor bir oyun diyorlar. Bu videoyu yayınladığımda büyük ihtimalle şöyle YouTube kanalımı açayım. Benim serilerim var biliyorsunuz ki. Cuphead serim var. Onunla bir sürü daha video çekeceğim. O devam ediyor da hala. Undertale serim var. İyi sonu yapıp bitireceğim Undertale serimi. Poppy Playtime serim var. Onun 3. oyununu aldım, oynadım. Little Nightmares serim var. O da bitmek üzere, şu anda son videosunu yayınlıyorum. O bitince oynatma listesi yapıp bırakacağım. Daha da bir oyun şeyim yok, serim. Yani bitmek üzereler. İki tane bitmek üzere olmayan serim var. Undertale'la Cuphead. Bir de Geometry Dash'ı başlatıyorum işte. FNAF'ın birinci bölümü ne tekrardan çekmeyi planlıyorum çünkü hiç izlenmedi. Şimdi o zaman Geometry Dash'e dönelim. Bu oyunu ben <laughs> bunlara tıklayınca aynen patlıyorlar. Hop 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 tıkladım. Süper. Tıkla tıkla, aynen. Oyunda bildiğim şeyleri yapıp böyle bir başarım. Ben bu oyunu daha önce oynadım, bayağı bir başarım oluyorum. Open diyelim. Günlük ödüllerimizi bir alalım Daily'den. Bu arada Geometry Dash Sub-Zero, Geometry Dash Meltdown ve Geometry Dash World'u da oynamamı istiyorsanız yazın. Geometry Dash'ı bitirdikten sonra Geometry Dash Lite'ı da bitirmemizi istiyorsanız yorumlara yazın. Şimdi ilk olarak küp kısmından gelelim. Bizim bir dur. Ya bir dur. 4 tane küpümüz var şu anda. Bu var, bu var, bu var, bu var. Bunu kullanmak istiyorum çünkü bu klasik küp. Renklerden şimdi bizde sarı bile açık değil, bir dakika. Bunu complete the create level in normal mode. Bir dakika, bunu bir tane oyuncunun yapmış olduğu bir şeyi açarak yapıyormuşuz. Neyse. Kol 2 var. Kol 2'de de hiçbir şey açık değil. <laughs> Kol 1'e o zaman bu rengi kullanmak istiyorum çünkü güzel bir renk. Kol 2'ye de bu rengi kullanalım. Aynen. Şimdi bunlar ne bilmiyorum. Şimdi shop vardı, shop var. Bizde 120 tane bedava şey varmış. Şimdi burada bir sürü şey var. Ben Mulpan olmak <laughs> istiyorum bunu alıp. Ya da Vortex'un, Vortex muydu, Vortex miydi neydi? Onun şeyi nerede abi? Onun şeyi burada shop'ta yokmuş. Neyse.
Level editor var. Burada bir sürü seçenek var. Bunlara bakmadan önce hemen bir oyuna girişimizi yapalım. Önce bir achievement'lara bakalım. Burada achievement'lar var. Diğer sekmeler var işte. Bir sürü achievement var oyunda. Steam'de de 122 tane mini achievement var. Total jumps, total diamonds falan filan bir sürü şey yazıyor burada. Burada müzik şeyleri, ona tıklamayacağım. Saçma sapan bir yere atar. Şimdi oyunda kaç tane level'ımız var? Aynen, dash'e kadar var. Şimdi bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. level'mış. Bir de Tower vardı. Tower var. Şimdi Stereo Madness'tan başlayalım o zaman. Küpemiz çok güzel. Çok havalı duruyor bu arada. Basılı tutma var. Çok güzel basılı tutma. Herhangi bir tuşla zıplayamıyorum. W ile zıplayabiliyorum. S ile zıplayamıyorum. A, D ile de zıplayamıyorum. W, Space ve mouse'un click ile zıplayabiliyor. Oğlum benim klavyemin renkleri niye değişti lan? Sabahtan beri bir mouse'umun rengi değişiyor, bir kulaklığımın, bir klavyemin. Abi ışıklarının rengi niye değişip duruyor abi? Neyse, ilgimi çekmiyor. Şimdi oyunu daha önce oynadım bu arada. Son level'ı geçtim. Diğer level'ı geçemedim de. Son level niyeyse diğer level'lardan daha kolay. Çok basit bir level. Neyse, çoğu şey biliyorum oyunda. Bütün mekanikleri biliyorum. Yani bana yani şimdi altınları alarak bitirmek istiyorum. İlk level'ı hızlıca bir her şeyi alarak bitirmek istiyorum. Çok basit bir oyun zaten. Geometry Dash Türkiye'de pek popüler değil. Ben popüler edeceğim. Edemeyeceğim, evet. Çok basit bu arada mekanikler şöyle. Bu oyuna ben para verdim yani bitirmem lazım. Boşa gitmesin. <laughs> APK falan indirmedim. %89'da öldüm abi ya. Altın vardı ama orada. Abi altın vardı orada. Bu arada tabletten oynadığımdan daha rahat bir şekilde oynuyorum. Çok daha rahat kontroller. Ve şunu yapabilirim. Bir dakika. Bir sürü kez tıklayabiliyorum hızlı hızlı. Tablettekinden daha kolay. Ve basılı tutma çok güzel iş yapıyor. Tablette oynarken, mobilde oynarken basılı tutma hiçbir işe yaramıyor. Yani ona emin olun. Ama burada işe yarıyor bak, daha kolay.
Benim mouse'um tık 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 diye sesi geliyordur büyük ihtimalle. Şimdi bana şöyle bir zor bir level'la gel ya oyun. İlk level'lar çok kolay. 6. 7. denemem olabilir ama kolay. Şimdi şöyle gideceğiz. Ve diğer altını da alalım. Sonra da 3. altını alıp bitiririz bu level'ı. Ben bütün altınları alarak bitirmek istiyorum. Sonrasında diğer altınları almaya uğraşmak istemiyorum. Çünkü abi onunla mı uğraşacağım ya? Geçerken altınları alarak geçeyim işte. Yani kolay level'larda en azından altınları olması kolay level'larda altınları alırım, kolay olanları. Kolay olmayan zor ve gizli altınları almak için ayrı videolar, bölümler yaparız. Uçak mantığı bir tık daha böyle bir garip. Uçağa birazcık alıştırma yapmam ve alışmam gerekiyor klavyedeyken. Stereo Madness'ı açtık ve 3 altında aldık, evet. Basitti. Yani bir de pratik modda geçelim isterseniz. Şimdi pratik modu bir açalım. Z ile şey koyabiliyorum bak. Şöyle, ay bir dakika. Ay bir dakika. Şöyle yapabilirim. Her yere checkpoint. Ama gerek yok zaten. Onu böyle bir zorlanacağımdan değil de. Practice modda da 3 altın alarak geçersem özel bir başarım veriyor mu? Practice modda niye altınları almaya çalışıyorsun diye, hileci diye başarım veriyor mu? Practice modda çünkü pratik modunda bize altınları vermiyor. Bir de oyunu bölümü bitirdim saymıyor. Pratik modda bitir, pratik mod ve normal modda bitirme diye iki tane farklı yüzde var. Mesela bunda bitirsem normal modda bitirdim olarak ekstradan saymıyor. Evet, alamıyorum altınları. Bir de zaten alındı gösteriyor çünkü aldım alarak geçtim hemen. Şimdi pratik modda da bitirip yeni kostümler mostümler alacağım. Çok fazla deneme yapmayız zaten ilk level'larda. Son altında almaya çalışmayayım pratik modda ya. Aman öyle başarım varsa ayrı bir videoda yaparız. Çünkü bu kısmı göstermedim. Yukarıdan gittim. Burayı göstermedim size. Burayı da bir gösterelim hemen. Çok basit uçuşlar var. Ya çok da şey değil işte. Stereo Bam yeni color açtık. Yeni color'ı takmayacağım ama benim şu anki color'ım iyi. Şimdi o zaman Back on Track'la devam edelim.
Bu arada ben normalde level'ları şeye kadar geçebildim. Neydi onun adı? Hangi level'dı ya o? X step'e kadar geçebildim. Clutterfunk'a geçemedim. Nasıl okunuyorsa artık. Clutter. Ya abi ölüp duruyorum. 3 deneme oldu. İkinci bölümü de 3 denemede geçmeyeyim ya. Eğer işte ben oyunu bitireceğim. Bir de oyunu bitirdikten sonra isterseniz Extreme Demon level'ları falan da oynayabiliriz. Bloodbath'tir falan. Sonic Wave'dir, Bloodbath'tir falan. Onları bitirebiliriz. Yani onları bitirecek kadar yetenekli değilim. Onun için çok çalışmam lazım. Kimse geçemiyor zaten. Düşünsene, Bloodbath'i bitiren ilk velet diye tarihe geçiyorum. Bu çocuk Geometry Dash'i çok iyi oynuyor. Hatta Bloodbath'i bile bitirdi. Ben daha Stereo Madness'ı bitiremiyorum. Çocuk nasıl Bloodbath'i bitirdi? İmkansız. Hileci bu kesin. O kadar da kolay olmaz ya. Bir level'ı bu kadar kolay yapamazsın. Hani ikinci level'ı bari birazcık zor yap ya. İlk level tutorial gibi. Tamam. İkinci level'da zor olsun bari. Bu ne oğlum? Çok kolay. İlk 5-6 level'da zaten çok kolay olacak. Can't Let Go'ya kadar çok kolay zaten level'lar. Sonrasında işte bir anda zorlaşıyor. Back on Track'a geçtik. Back on Track'a şimdi practice modda geçmeye üşeniyorum. Hiç bu altında almamışım. Neyse, Polargeist'e de geçelim. Hop. Hop. Bir dakika, bir dakika, çok şey basacağım. Bir dakika. Ama vazgeç. Ölürüm ölürüm. Aa, öldüm öldüm, bir dakika öldüm. Saymam, bir dakika. Kaç dakika olmuş? 11 dakika olmuş. İlk bölümler çok kolay. İlk bölümler çok kolay. İnternette falan hiç Geometry Dash'ı Türkçe oynayan birilerini görmedim. Hep yayıncılar falan sinir bozucu oyun, sinir bozucu kareli oyun, kareli zıplamalı oyun diye oynuyor. Bir video çekiyor ya da iki video bırakıyor işte challenge gibi. Ölürsem video biter falan filan diye. Ölürsem kendimi tokatlıyorum diye saçma sapan videolar yapıyorlar. Abi aslında bir de şöyle de bir sıkıntı var. Sadece oyunun kendi level'larından ibaret sanıyorlar oyunu. Kendi level'ları evet kalitesiz ama son level'ı bile kalitesiz. Oyuncuların yaptığı level'lar öyle güzel ki mesela sadece Bloodbath bile oyunun çoğu level'ından, çoğu orijinal level'ından güzel yani. En azından tasarlamışlar. Ama çok zor olduğunda unutmamalı.
Şimdi Polargeist'te altın ilk iki altını kaçırdım da bu altını da alabilirim. Ama çok riskli, bu altını almak zor. O yüzden almayacağım. Bu altını almak cidden çok zor. Ben bayağı uğraştıydım almaya. Çok güzel bir zamanlamayla zıplamanız gerekiyor. Bitmek üzere bu level'da. Geometry Dash'i bu arada Steam'de %100 bitirmiş olmak benim tek hayalim. Öyle bir şey olursa çok mutlu olurum. Polargeist'i de geçtim. Abi bir sürü başarım alıp duruyorum. Bir dakika, benim yeni küp mü geldi bana, bir dakika. Bana küp geldi bir tane. Bu ne lan? Aa, çok güzel küp. Ben bunu takacağım. Jetpack'te bir şey yok. Swingcopter'da bir şey yok. Spider'da yok. Robot'ta yok. Wave'de yok. UFO'da yok. Ball'da yok. Ship'te yok. Küpte yok. Küpte bu var. Bu ne lan? Şimdi küplere gel. Renkler, renklerden neler var? Şu rengi açmak istiyorum. Bunun için Complete the Polargeist Practice Mode. Practice Mode'da Polargeist'i bitireceğiz. Tamam. Bunu yapmak istiyorum çünkü o rengi çok seviyorum. Benim favori rengim o bu arada. Gerçek hayatta da cidden favori rengim o mor tonu. Biliyor musunuz siz? Bilmiyorsunuz. Nereden bileceğiniz? Favori rengimin mor olduğunu belki bir videoda falan söylemişimdir ama favori mor tonumun ne olduğunu bilmiyorsunuz. O mor tonu benim favorim. O yüzden Practice modda bitireceğim Polargeist'i. Polargeist, Polargeist. Nasıl okunuyor ya bilmiyorum. Stereo Madness, Back on Track, Polargeist. Polargeist diye okunuyor sanırım, değil mi? Altını da alayım dur. Bak altını almamama rağmen belki. Aa, altını vermiyor bana. Altını vermiyor. İzin vermiyor. <laughs> Hileci. Bir başarım falan varsa almak isterim bu arada. Practice modda bu arada hiç ölmeden geçeceğim. Ya hızlıca geçiyorum level'ları. Bir de Dry Out'u geçip bu bölümü bitiririm. Çok uzun video olsun istemiyorum. Kendi videomu izlerken sıkılıyorum. Gerçekten sıkılabiliyorum. Kendi videolarımı zaten sonuna kadar izlemedim. Zaten videoyu ben çekiyorum ya. İzlemeye de gerek duymuyorum ha. Videoyu direkt yaşıyorum, yaşıyorum. İzlemeye ne gerek var? Ama kendi videolarımı gerçekten eğlenceli ve izlenebilir buluyorum. Yani karşıma mesela bu videoları çeken ben olmasam başkası olsa ve YouTube'da karşıma çıksa izlerim. Destek olmak için şey yaparım. Yeni collar açtım. Bir dakika. O collar'ı takacağım. Collar ne?
Kol 1'e mi açtım? Kol 2. Kol 2'ye açmak için ne gerekiyor? 100 tane deneme yap. Abi 100 tane deneme bu yapmaya uğraşamam. Şimdi çok güzel oldu lan renklerim. Kol 2'de de hangi rengi taksam, bu renk ya bu rengi takarım ya da bu rengi takarım. Bir dakika, bu rengi. Bu rengi mi takayım? Bu rengi mi takayım? Bu rengi mi? Bu rengi mi? Bu rengi mi? Bu rengi mi? Bu rengi takayım. Ya da vazgeçtim, bu rengi takacağım. Şimdi kaç dakika olmuş? 15 dakika olmuş. Bir de Dry Out'u geçip bırakalım bence. Dry Out'u geçmeyip bıraksak. Şimdi ben bütün level'ları 2 videoda falan bitireceğim herhalde ben oyun. Ben bu oyunu 5 videoda falan bitireceğim herhalde. Çok saçma değil mi? Geometry Dash diye oynatma listesi yaparım. Geometry Dash hakkında birden fazla oynatma listesi yapabilirim bu arada. Çünkü Geometry Dash hakkında yani sadece bir tane oynatma listesi yapmak saçma yani. Çünkü sürekli videosunu çekebileceğim bir şey yani, sürekli devam ediyor. Level editörünü birlikte öğrenmeye çalıştığımız bir video falan da yapabiliriz. Ben böyle level editörünü çözmeye çalışıyorum çünkü çok bilmiyorum. Ya biraz biliyorum. Trigger'lar hakkında çok bir şey bilmiyorum da. Trigger mı deniyor onlara? Move'dur, call'dur falan filan. Start pose'dur. Onları biliyorum bir tek. Bir de alfayı biliyorum. Görünmez yapmayı. Saydam yapmayı falan. Diğerlerini bilmiyorum yani. O yüzden de yorumlarda siz bana anlatırsınız bildiğiniz kadarıyla. Kimsenin bileceğini zannetmiyorum. Kimsenin Geometry Dash bildiğini zannetmiyorum direkt. İlk defa benden görüyor bile olabilirsiniz. Bu arada saçma sapan garip gruba YouTuber'ların anlattığı gibi zor bir oyun değil Geometry Dash. Ve şu an yeni mekanik geldi ama öldüm. Yeni mekanik geldiği gibi öldüm. Şimdi yeni mekaniğimiz ters. İlk level'da uçak mekaniği var. İki tane mekanik var sadece. Uçak ve küp. Level 2'de Back on Track'te bir tane zıplama şeyleri geliyor. Polar Chase'de double jump atmamız gereken orblar geliyor. Dryout'ta da işte ters mekaniğini öğretiyor. Her level bir mekanik daha geliyor böyle. Ben bu kadar da beceriksiz olamam ya. 6 deneme falan oldu herhalde. 4 deneme de olabilir, bilmiyorum. Bakarsınız siz. Benim abonelerim Undertale falan izliyor. Benim abonelerim Undertale, FNAF, işte Cuphead gibi zor oyunlar seviyor. Evet, FNAF zor bir oyun. Özellikle birinci oyun çok zor. Çünkü Freddy 5. ve 6. gecelerde gelmeye başlıyor ve ilk geldiği gece 5. gece ve çok çok fazla ve hızlı geliyor. İlk geldiği gecede bile. Yani o yüzden zor.
Şimdi ben bu oyunu tabletten oynuyorum ya, bilgisayardan oynamaya geçince birazcık zorlanırım diye düşünüyordum. Yanılmışım. Ama böyle şeyler olabilir değil mi? Her insan yanılabilir. Yanlışlıkla altını da aldım bir de. Yanlışlıkla aldım bu arada. Gerçekten yanlışlıkla aldım. Ciddi ciddi ben yukarıdan gidiyordum. Bir anda karşıma zorlu yol çıktı. Ben aşağı inmeye çalışırsam o an ölürdüm. <laughs> Altın aldım ya. Düşünsenize, yanlışlıkla altın alıyorsunuz. Alttan da Steam başarımı falan da geliyor. Şimdi bu videodan bu kadar olsun o zaman. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.